Üçüncü sorumuzda hangisinde ek fiilin iki görevinin de örneği vardır diye soruyor. Ek fiilin iki görevi var biliyorsunuz. Burada da ikisi de yazıyor zaten. Birisi isimleri yüklem yapmak, diğeri de fiilleri birleşik zamanlı yapmak. Gözlerin, dişlerin ve akpak gerdanınla ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla. Ne güzel komşumuzdun. Yüklemimiz komşu ne? İsim. İsimler nasıl yüklem oluyor? Ek fiille yüklem oluyor. Ama burada fiille ilgili görev yok. O zaman cevap A olamaz. Açık saçık şarkılar söylerdin. Söylerdin. Bakın şimdi. Söylemek bizim kelime kökümüz. R nedir? Geniş zaman eki değil mi? Peki D ne? İşte bu da ek fiil. Görülen geçmiş zaman eki. Dolayısıyla ikinci kip ekimiz ek fiil olduğuna göre burada fiille ilgili görevi var. Ne çapkın komşumuzdun sen Fahriye abla. Ne çapkın komşumuzdun da yüklem, komşu yine isim. Buradaki arkadaşımız da nedir? Ek fiilin görülen geçmiş zamanı. Yani hem isim görevi kullanılmış hem fiil görevi kullanılmış. O zaman cevabımız Bursa. C'de gönül verdin var. Verdiğinde ek fiil yok zaten. Derlerdi var. Buradaki R geniş zaman eki. İkinci kip eki de ek fiil. Fiille ilgili görevi var. En sonunda varmışsın bir Erzincanlıya. Varmışsın da fiil ama bir tane kip eki var. Ek fiil yok. O zaman C'de olamaz. Bilmem geniş zaman başka bir şey yok. Şimdi hala bu ilk kocanda mısın? Kocanda mısın? İsim yüklemi. Tamam, isimle ilgili görev var. Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Dağları karlı Erzincan'da mısın da yüklem ve burada da isim görevi var ama fiil görevi yok. Cevabımız bu yüzden Denizli'de olamaz. Hatırada kalan şeyler değişmez zamanla. Değişmez de bir tane kip eki var, olmaz. Ne vefalı komşumuzdun. İsim görevini yine görüyoruz ama fiil görevi burada da yok.